Dedeciğim. Dede ne oldu? Dedeciğim iyi misin dedeciğim? Ne oldu, iyi mi? Dedeciğim özür dilerim dedeciğim, affet benim yüzümden. İyi misin? Dede iyi misin?
Yok bir şey.
İyi misin? Tamam derin.
Çapkınlık nereden çıktı lan? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu acaba? Çapkınlık ne oğlum?
Çapkınlık T D K'ya göre Hovarda geçici aşklar peşinde koşan hovardaların...
Lan bir sus! Sana şimdi bir koyacağım, hayatın yalan olacak burada hovardalık benim. Yürü lan yürü, yürü, yürü.
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Bana niye söylemedin?
Neyi Şevket?
Evli olduğunu.
Şevket, bak delirtme beni. Zaten cinlerim tepeme çıktı bu akşam. Benle böyle konuşup beni delirtme, beni azdırma Şevket.
Azma, azma. Sakin ol kardeşim, tamam mı? Hani ben böyle bir seni denemek için böyle bir zarflayayım dedim ama.
Biz zarflanacak adam mıyız?
Estağfurullah kardeşim, ne olur ne olmaz her köşeyi tutalım diye ben. Karı da ne performans göstermiş be kardeşim. Herkes inanmış ya. Milletin suratına baktım neredeyse ben de inanacaktım yani. De inanmadım yani hiç. Olur mu lan öyle şey? Ben anlamadım, mevzuyu anlamadım. Sen bir şey anlayabildin mi mesela?
Neyi anlayacağım ya? Neyi anlayacağım? Geldi başıma bin türlü belayı verdi.
Estağfurullah ya. Tamam da abi bunun altında bir şey olması lazım. Niye yapar böyle bir şey bir kadın ya? Ben çözdüm tamam.
Neyi çözdün?
Bu bak bunun sonu paraya dayanacak.
Anlat bakayım sen neyi çözdün şimdi? Ha.
Görürsün bak. Bu karı senden para sızdırmaya çalışıyor.
Saçma sapan konuşma benimle Şevket. Bende param var oğlum ha? Bende param var. Bu işin içinde başka bir iş var ama ne?
Nasıl olur bu anlamıyorum. Nasıl olur?
Babacığım, ne olur kendinizi üzmeyin. Bu kadar yıpratmayın ne olur. Ya bak şöyle düşünün, yol yakınken kurtulmuş olduk. Verilmiş sadakamız varmış yani.
Zehra'm.
Canım dedem.
Bir tanem benim, bir tanem.
Söyle canım.
Beni affet. Evlen, evlen diye ısrar etmeseydim, sen böyle ani bir karar almayacaktın.
Dedeciğim, canım benim. Ne olur kendini suçlamayı bırak. Nereden bilecektin?
Alnında yazmıyor değil mi? Nereden bilecektik?
Bildiğimizin doğru olduğu nereden belli yenge? Hı? Hem neyi biliyoruz ki? Belki o kadın yalan söylüyor.
Ah, Zehra, inanamıyorum. Yani dedem bu haldeyken hala o adamı mı savunuyorsun? Vallahi pes yani. Bu kadar da olmaz.